Türkiye'de denizcilik sektörünün büyük buluşmalarından biri olan C N R Avrasya Boat Show bu yılda düzenleniyor. Ataköy Mega Yat Marina'da düzenlenecek olan fuarın bugün V I P açılış töreni düzenlenecek. V I P törenine çok önemli isimlerin katılması bekleniyor. Ardından yirmi yedi Eylül iki Ekim tarihleri arasında fuar ziyaretçilerine açık olacak.
Düzenlendiği her yıl dünyada büyük yankı uyandıran ve deniz tutkunlarıyla Türkiye'de denizcilik sektörünün en büyük buluşması olan C N R Avrasya Boat Show ilk kez denizde ve Türkiye'nin ilk ve tek mega yat limanı olan Ataköy Mega Yat Marina'da düzenleniyor. Fuarda uluslararası deniz araçları, ekipmanları ve aksesuarlarının yanı sıra lansmanlar ve amatör denizciler için de daha az bütçeyle sahip olunabilecek tekneler de yer alacak. Ayrıca fuarın denizde düzenlenecek olmasıyla ziyaretçiler almayı planladıkları tekne, yat ya da yelkenliği denizde test etme imkanı bulacak. üç yüzün üzerinde markanın katılımının gerçekleşeceği fuara Orta Doğu, Körfez ve Kuzey Afrika ülkelerinin yanı sıra Bulgaristan, Rusya, İngiltere, İspanya, Fransa, Yunanistan, İran ve İtalya ile birlikte yerli ve yabancı otuz beş bin ziyaretçi hedefleniyor. İstanbul'un en seçkin ve lüks semtlerinden Ataköy'de yer alan Ataköy Mega Yat Marina misafirleri, kolay ulaşımın yanı sıra birkaç dakika mesafede bulunan Ataköy Marina ve Galleria Ataköy Alışveriş Merkezi'ne de rahatlıkla ulaşabilecekler.